Bazaar yazı. Pekala.
Seagate is lovely this time of year, don't you think?
Evet.
Down in the pool.
Sen kimsin?
Sylvia.
Bu Sylvia değil, az önceki değil mi? Silver Items. Aa, Silver Item satıyor diye adı Sylvia.
Flat foundation must be a single unchanging day forever. But the builders, whoever they were, thought of everything. Our world flips like a coin as it orbits our sun,
O ne lan? Oha abi, astronomisi de var ya oyunun. Bir dakika. Bazaarın güneş sisteminden bahsediliyor abi. Mükemmel. Bozuk para gibi dönüyormuş. Güneşin etrafında gezinirken. Peki.
giving us bright days and cool nights beneath the mysteries of our moon.
Ha, sizin ayınız kim?
When we moon dwellers arrived, Great Disk was empty. My people
Aa, bayağı aylılar geliyor. Düz dünyacı değil. Yine biraz şişman para. Eski bir liralar gibi.
knew you would come, so they sent me to meet you.
Our days grow cold as we swing out away from the sun, then warm again as we return. A dance of seasons, much like those of a round world.
<laughs>
And everyone's favorite season is summer.
Ee, tamam, düz dünya çıktı.
Blue afternoons. Even the grimmest Bazarians can't resist a little.
Yaz alt yazıda da Round World'ı büyük yazmışlar ya abi.
We return, much like those of a round world.
Şurada.
And everyone's favorite season.
Oh. Şimdi bunların kışları çok soğuk, yazları çok sıcak geçiyordur.
On these bright blue afternoons, even the grimmest Bazarians can't resist a little relaxation.
A waste of my time. But I do have plenty.
Ya Mak da tam bir yaz aşkı ya. Vanessa kostümünü görelim.
Our visitors
Göstermedi abi, kesin bikinili Vanessa var.
tend to be less impressed.
Sona mı saklıyorsunuz? Biz mi kaçırdık?
Some of them are a bit too uh, focused to enjoy the time off.
You know we're on an important mission, right?
Aa değil. Aa, dalgıçlık yapıyor.
Tyrants, liberation, and such.
While the rest of the bazaar lounges on the beach, Vanessa will take the opportunity to do a little midnight prowling.
Balık tutmaya çıkmış. Selam selam.
Found. Most of it I took.
E, tamam şey, deniz altından bulduğu ganimet teması. Abi biraz samuray teması mı var Vanessa'da? Odachi değil mi bu? Ama böyle bir biraz modifiye duruyor. Şurada kunai gibi bir şey var. Yok şuriken ya bu, neresi kunai? Maskemiz var. Surf var. Zırhımız var. Poison Dart gibi bir şey bu da. Mermili. Hızlıdır herhalde mermiliyse. Tamam.
And when she pillages Dooley's workshop, she'll find a
Oni Mask. When you crit, your burn items gain plus six burn for the fight. When you slow charge this. Oh! Ha, kendi hali de dümdüz burn atıyor. Abi slow'dan charge olan her şeye okeyim ben. E bir dakika, şeyden iyi bu. Yani daha az burn atan Anglerfish gibi. Ama işte slow artı crit kullanıyorsan bir şekilde bayağı coşabilir. Evet, güzel. Apparel ve tek.
new level of tech to amp up her arsenal.
Now this is how you
Cyber Sai. beş vuruyor. yüzde on critle başlıyor. Bu eşyayla vurduğun ilk üç critte bir saniye dokunulmazlık kazanıyorsun. Bayağı iyiymiş bu. Bir de bronz mu başlıyor? Yok, gold başlıyor herhalde böyle gösterdilerse. Yani gold hali beş vuran bir şeyin ben bronzu olduğunu düşünmüyorum. Herhalde gold başlıyor bu.
you win the war.
Bu da tek bu arada.
But there is more to Bazarian culture
dört yüz kırk dört. Bu ne abi?
than war.
Solda da yeni bir şey var.
Oh, we love our sports, and we love our games.
Piggles is a test of will, and I will crush you.
Tamam.
From not-so-friendly street matches to lucrative professional tournaments, this simple children's dice game has taken the bazaar by
Abi bir de Piggle teması mı gelecek?
Wait, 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 wait. Simple children's dice game? This old man doesn't know what he's talking about.
Oh, uh, forgive me.
Tanımayan varsa Reynad'ın sesi o.
I was simply trying to, uh,
Piggles is a serious sport. It takes weeks of training to master.
<laughs>
Piggles separates the men from the boys!
Go home, kid. I've got this. Would two million people log into Baznet to watch me stream a children's game?
Well, I don't really... Uh...
Would Pygmalien himself start a pro Piggles team if it
Of. Abi Tempo'nun logosu bir de ya. Aa, çok fe- çok kendine referans var. Çok iyi olay abi bu. Şimdi yeni arkadaşlar için ya da ne bileyim işte on senedir internette bulunmayan, yani şu camianın içinde bulunmayanlar için e, reynad eski bir Hearthstone yayıncısıydı. Hani zaten Hearthstone'un geyiği de Children's Card Game şeklinde adlandırılması. Hani bütün H S yayıncılarına bunu diyorlardı zaten. Yani çocuk oyunu falan filan. Öyle, öyle bir geyik vardı. Kendini yerme de vardı bu işin içinde. Hani Baznet'te her gün yayın yapıyorum, iki milyon kişi izliyor falan filan geyiği kendisinden, bir de kendi takımımı kuracağım muhabbeti de e, iki bin on beş on altı gibi adımlarını attı sanırım Tempo'nun. O zamanlar ismi Tempo Storm'du. Logo da bu, buna benzer bir şey zaten. Şu anki logo da benziyor. Storm kısmını kaldırdılar şimdi. Dümdüz Tempo oldu. Neyse, Pygmalien takım kurmuş abi. Ali Tuncay hoş geldin.
it wasn't a legitimate sport? I mean, that guy doesn't make bad investments.
What about
Vay. Ha, buradaki gönderme de şey yani Hearthstone'un e-spor zamanlarında ya bu gerçek spor olmasa bu adam böyle yatırım yapar mı? Bak takım kurdu Pygmalien şeklinde. Sonra tabii takım muhabbeti kalmadı. Tempo Storm'un oyun şirketi oldu. Ee, güzel bir kendine saplama, sevimli bir kendine saplama var burada, çok hoşuma gitti.
that landscraper?
Look, n- never mind. I'm just saying Piggles deserves respect.
Do you even
Premium Orange Piggles. Oo. dört burn başına yüzde bir cooldown düşürüyor. Yani acayip burn stackleyebilirsem bunu da güzel olabilir. Evet, sevimli.
know how to play?
Ah, kid, I said I've got this.
Bazarian's all too serious. You must have the fun.
Ah, yeah, maybe she's right.
Yes, you must have the fun.
Eğlenerek oyna.
Well, guess I do.
Heh, tamam.
It,
Tam bikini değil ama kabul ederim ben bunu.
it's summer in the bazaar. Go and have the fun.
Have the fun.
Ah, this almost makes me want to relax. Almost.
Almost. Tamam. Sonraki sezon bu gelecek mi? Tamam. Sonraki sezon Stel geliyor abi. Aşçı gelmiyor. Tamirci geliyor.
Almost.
Almost. Zaten bir sonraki sezon geleceğini biliyoruz aslında karakterin. Burada da hangisinin geleceğini göstermişler. Hatırlamayan varsa oyunda arada e, vendor olarak çıkıyor. İşte hammer'ları, zartları, zurtları var. Bir tane tool upgrade edeni var. Bir de üç tane tool'un varsa düşük tier bir şeyi upgrade etme çekici var. Araçlarla alakalı şeyler onda. Bazı N P C fight'larından falan da düşebiliyor.
Most.
Bir sonraki sezona bunu bekleyeceğiz. Bu sezonun teması ilginç görünüyor. Şimdi Vanessa ve Pygmalion'da yeni kartlar teaselendi. O ikisine olacaktır expansion. Vanessa çok ilgimi çekiyor her türlü zaten. Pygmalion'da da Piggles teması üzerine gitmişler sanırım. Bakalım ne olacak. Ee, ama şeyler harbiden hoşuma gitti bu video boyunca olan. Reynad'ın kariyeri üzerindeki e, referanslar, geyikler hoşuma gitti. Hatırlayanı, bileni, anlayanı güldürecektir muhtemelen. Bu arada ufak da bir tease vereyim. Pek yakın bir zamanda e, Reynad'la bir içerik yapma durumumuz var. Türkiye hakkında konuşacağız biraz. Oyunun e, üzerindeki Türk teması, daha doğrusu buradan etkin, e, etkilenilen şeyler, buraya geldiği zamanlar, gördüğü, ettiği, hatta alışverişin, alışverişlerinde aldığı zımbırtıların oyundaki itemlara dönüşmesi vesaire gibisinden ve genel konular hakkında bir programımız olacak. Haberiniz olsun. Genel olarak güzel. Yani bir kere Vanessa seti geliyor. O benim ilgimi çekiyor zaten her türlü. Oni Mask'imiz şurada bir, şu kılıcın ne olduğunu göstermediler ama kendinden burn'ü olan bir arkadaş anladığım kadarıyla. Gördüğün yerde tıkla gibi duruyor. Umarım hoş bir şey olacaktır.